The Godfather, baba. Geçimini Amerika'da mafyalık yaparak sağlayan Corleone ailesinin çakallarla, kaçakçılarla ve siyasetçilerle yaşadığı karmaşık ilişkiler. Vurdu, kırdı ve envai çeşit katakulli Godfather filminde. Sinema tarihinin en iyilerinden sayılan filmi, film yapan öğelerin başında usta oyuncu, babaların babası Marlon Brando'yu saymasak olmaz sevgili izleyenler. Ve tabii ki de müzik. Efendim biliyorsunuz Nino Rota'nın bestelediği re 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 şeklindeki müzik dillere pelesenk olmuştur. Pek çok Cüneyt Arkın filminde de çakması filmlere monte edilmiştir sevgili izleyenler. Maalesef ki efendim şu anda bu ünlü bestekar Beyoğlu İstiklal'de dük satmakta. İşte bu da sinemadaki vefasızlık.